Balıkesir Güzel Sanatlar Derneği tarafından hazırlanan Karma Resim Sergisi Devlet Güzel Sanatlar Galerisi'nde açıldı. Açılışa çok sayıda sanatseverin yanı sıra İl Kültür ve Turizm Müdürü Mustafa Çaltı, dernek kurucusu Özdemir Yemenicioğlu ve dernek başkanı Rafet Topalak ve üyeler katıldı.
Sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Balıkesir Güzel Sanatlar Derneği'nin birinci yağlı boya resim sergisini açmak üzere toplandık.
Balıkesir Güzel Sanatlar Derneği tarafından dernek kurucusu Özdemir Yemenicioğlu'na plaket takdim edilmesinin ardından sergi gezildi.
Bu plaketi de değerli sanatçımıza kabulünden dolayı, özellikle de Sayın Başkan'ın bize böyle bir teveccühünden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz efendim.
Ressam arkadaşlara söylüyorum. Çizen, boyayan arkadaşlara. Düşünün, hayal kurun, kötü de olsa sizin olsun.
on iki ressamın eserlerinin yer aldığı sergi sanatseverler tarafından ilgi gördü. Karma Resim Sergisi on dört Aralık tarihine kadar açık kalacak.